Bak şimdi benim ağzımın eğrisine doğrusuna. Eğriyse eğri, doğruysa doğru. Sen benim ağzımın eğrisinin doğrusunun kahyası mısın? Sat.
Bak sen ağzımın eğrisinin.
Ve
Ama ağzın eğri değil ki.
Yağlanacak.
Bak şimdi benim ağzımın eğrisine doğrusuna. Eğriyse eğri, doğruysa doğru. Sen benim ağzımın eğrisinin doğrusunun kahyası mısın? Sat.
Bak sen benim şu ağzımın eğrisine doğrusuna.
Oluyor, oluyor.
Sen benim ağzımın
Bir daha yağla, bir daha yağla. Kayacak, kayacak, kayacak.
Hadi bakalım.
Ağzımın eğrisine doğrusuna.
Oluyor, oluyor.
Eğriyse.
Sen benim
Eğriyse eğri, doğruysa.
Eğriyse eğri, doğruysa doğru.
Sen benim
Sen benim ağzımın eğrisinin doğrusunun kahyası mısın?
eğrisini, doğrusunu, kahyası,
Vallahi kafa da dönmüyor.